Hi. Hi.
Hi.
Hi.
Hi. Great.
It was fantastic.
Güzel.
O filmin senaryosunu ben şey yaptım. Güzel olmuş.
<laughs> Çok güzel, çok beğendim.
Güzel.
Çok teşekkür ederim.
Te- teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar, sağ olun.
Ben Nihad Nasirzade, Azerbaycanlıyım.
E zaten Azerbaycan Türk'ü Türkçesi tabii çok rahat alışır, adapte olur.
Tabii.
Evet.
Tabii ki.
Uluslararası öğrenci olduğunu zannediyorum. Bakalım şimdi yeni geldiğini tahmin ediyorum. Türkçesi de çok iyi olmayabilir. İyi de olabilir.
My name is Mohammed Shams. Uh, I'm from Burma, Myanmar. Now I'm studying in Yıldız Technical University as a communication designer.
Yeah.
In this is my second year.
Ben Nihad Nasirzade, Azerbaycan'dan geldim. İstanbul Üniversitesi'nde tarih bölümünde okuyorum. Son sınıfım, dördüncü sınıfta okuyorum.
Hebe Halebi, Mısır'dan geldim. Mimar Sinan'da Türk Dili ve Edebiyat bölümünde doktora yapmaktayım.
Benim isim Pauline Moyoro. Ben Kenya'dan geliyorum. Yüksek lisans finans ekonomici mezunuyum.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz demeyi çok isterdim ama burası benim kanalım değil, Heybe T V'nin kanalı. Ama uluslararası öğrencilerin kanalı olduğu için kısmen bizim de sayılır. Şu an İstanbul'dayız. Şişli'de. Ee, çok güzel bir etkinlik yaptık Türkiye Mezunları Forumu diye. Türkiye'den mezun olmuş iki yüz mezunumuzu, yani Türkiye'de üniversite eğitimini almış uluslararası öğrencileri yıllar sonra Türkiye'ye geri getirdik. Çok şükür kazasız belasız formumuzu atlattık, bitirdik. yedi farklı panelde oturumlar oldu. En sonda bir mezun ödülleri töreni düzenledik. beş farklı kategoride mezunlarımıza ödüllerini verdik. Büyük bir yük üstümüzden kalktı. Hem mezunlarımızı güzel ağırladık, hem protokolü gönderdik derken tam ayrılacaktık. Biraz da yorulduk tabii. Heybe T V ekibi sağ olsun bizi e, bu stüdyoya getirdi. Yanıma da bir arkadaş oturttular. Uluslararası öğrenci olduğunu zannediyorum.
Evet.
Bakalım şimdi e, kendisiyle tanışacağız. Hoş geldin, welcome.
Hello.
How are you?
I'm fine. What about you?
I am fine, thank you very much. I feel very relaxed, you know, because we have been busy with this Turkish Alumni Forum for the last two days, and it was very, very heavy program.
Yeah.
Now I feel very relaxed. Why did you choose Turkey to study? Sen Türkçe biraz anlayabiliyorsun anladığım kadarıyla.
Ee, Türkçe biraz.
Yani neden Türkiye'ye neden yüksek e, öğrenim almaya, neden üniversiteye Türkiye'ye geldin?
Türkiye'ye neden geldim? Aslında ben e, lisedeyken biraz yurt dışına merak ediyordum. Ben de meraktan yurt dışına çıkmak istiyordum. Zaten e, Suudi Arabistan'da yaşarken böyle hayalim oldu. Bir yerlerde işte burs arıyordum. Sonra baktım ki bir yerden burs çıkmış.
Aa,
Ben de başvurdum. Türkiye'ye geldim.
çok iyi.
Buradaki arkadaşlarımın o sıcakkanlı beni kabul edişleri aralarına hem de Y T B'nin mesela İstanbul ofisi çok e, faydalı oldu benim için. Yani oraya gidip gelmek, hatta yani burada bir Uluslararası Öğrenci Akademisi'ni de parantez açmak gerekiyor. Yani diğer e, uluslararası öğrencilerle tanışıp e, neler yaptığını gördükten sonra artık o heyecanı yavaş yavaş bir kenara bırakıp tecrübe kazanmaya başlıyorum yavaş yavaş.
İyi maşallah. Çok mutlu oldum ya bunu duyduğuma. Çünkü Ulus, İstanbul'daki ofis benim için çok önemliydi. Ben başkan olunca ilk yaptığım işlerden biri İstanbul'da ofis açmak oldu. Ee, ve Uluslararası Öğrenci Akademisi'ni İstanbul'da daha güçlü bir şekilde taşıdık. Sen tabii çok e, nizami ve ciddi konuştuğun için seninle çok espri yapamadık. Az evvel Muhammed vardı. Muhammed'den cevap almak için çok zorladım onu. <laughs> Ondan, ama sen gayet e, güzel soruları cevapladığın için ben de ciddi olmak zorunda kalıyorum seninle konuşurken.
Estağfurullah hocam.
O zaman rahatla aynen.
İsterseniz bir rahatlayabilirim ben de.
Ama ben bir ciddi soru daha soracağım.
Tabii ki buyurun.
Şimdi e, yüksek lisansı ne üzerine yapmayı düşünüyorsun?
Ee, hocam şöyle ki ben bir TÜBİTAK projesine başladım. Bizim okulda bir hocamız Mustafa Tanrıverdi bir TÜBİTAK projesine başladı.
Maşallah. Ortalaman üç yetmiş beş demiştin.
Evet. O projede biz Kuzey Kafkasya üzerine araştırmalar yapıyoruz. Ben de hocaya yardım ediyorum. Yani amacım proje üç yıllık. Yani bir senesi arkada kaldı. Şimdi iki senesi var.
Tamam.
Benim de yüksek lisans biliyorsun iki sene.
Tamam.
Yani hem hocayla çalışmaya İstanbul Üniversitesi'nde.
Hangi üniversiteyi düşünüyorsun? İyi, Allah yardımcın olsun.
İnşallah.
Sonra doktora düşünüyor musun?
Nasip olursa tabii ki düşünüyorum.
Akademisyenlik düşünüyorsun o zaman.
Evet hocam.
Şu güzelliği var şu an söylediğin şeyin senin açından. Önümüzdeki beş altı sene ne yapacağım belli. Çünkü bir öğrenci mezun olurken en kendisini rahatsız eden şey belirsizlik. En büyük soru mezun olduktan sonra ne yapacağım sorusu. E zaman zaman tabii bu sorudan kaçmak için belki hepimiz yaptık. E, yüksek lisans yapmayı tercih edebiliyor insanlar. Çok hedef koymadan. Yapayım da yanımda dursun diyor. Ama sen akademisyen olmayı niyetlenmişsin. Yüksek lisansını bitireceksin, doktoranı bitireceksin. Önümüzdeki beş altı sene hangi konulara yoğunlaşacağın da belli. O yüzden seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, bir ciddi soru daha sorayım.
Tabii buyurun.
İngilizce nasıl?
İngilizcemi ve Rusçamı geliştiriyorum şu an.
Çok bilinçli bir lisans öğrencisisin. Türkiye bursları olarak böyle bir öğrenciyi seçmiş olmak e, demek ki doğru bir iş yapmışız. O anlamda e, mutlu oldum hakikaten seni tanıdığıma. Türkiye'deki yüksek öğrenimin kalitesini bilhassa doktora e, eğitiminde nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel. Benim için çok iyi. Yani benim master ve yüksek lisansımı Mısır'da yaptım. Tamamlamak için en avantajı buraya gelmek.
Hmm. Orada bölüm neydi?
E, Türk Dili ve Edebiyatı.
Ha, orada.
Hı. Ama Diller ve Tercüme Fakültesinden mezun oldum.
Ee, orada tamamlamak için burada yani en avantajlı Türkiye'de yapmak bir güzel, aynen.
Doğru, en, en doğru yer Türkiye'de tabii doktora yapmak.
Bir de eğitimin kalitesi güzel. Hocalar da iyi. Yani buraya gelmeden önce birkaç isim tanıyordum. O yüzden bilerek geldim yani.
Tabii sizin avantajınız zaten kendi alanınızda e, yüksek lisans yapmışsınız. Lisans Türk Dili Edebiyatı, yüksek lisans da öyle. Kendi alanınıza doktoraya geldiniz. Hem de o dilin konuşulduğu ülkeye geldiniz. Çok iyi bir, iyi bir üniversitede. Dolayısıyla hocadan da memnunsunuz.
Evet. Çok memnunum.
Yani aksini zaten söyleyemeyiz şu an burada herhalde.
Yok, gerçekten çok memnunum.
Tez hocanız çünkü değil mi?
<laughs> Evet.
Evet.
Yok yok hocam, gerçekten çok memnunum.
Evet, takılıyorum.
Yani sağ olsun bana yardım ediyor her şey.
Sağ olsun, teşekkür ediyoruz.
Yani bana sahip çıktı diyebilirim.
Buradan uluslararası öğrencilerimize, tamam ben de uluslararası öğrencilerimize destek olan tüm, tüm hocalarımıza buradan şükranlarımızı arz ediyoruz.
<laughs> Kesinlikle.
Çünkü uluslararası öğrencilerin hakikaten desteğe ihtiyacı oluyor Türkiye'de. Sen Türkçe okuduğun için tabii e, Türkçe'ye çok aşinasın. Muhtemelen yazın da iyi. Peki şimdi doktorayı bitirdikten sonra ne düşünüyorsun?
Kesinlikle. İnşallah kariyerimi Mısır'da tamamlamak, yani devam etmek istiyorum üniversitede.
İnşallah. Akademisyen olacaksın.
İnşallah.
Şu an dördüncü konuğumsunuz. Ya da ben aslında ev sahibi oldum şu an. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş buldum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Şu an Kenya'da Birleşmiş Milletler'de çalışıyorum.
Oo, tebrik ediyorum.
Evet.
Ne kadardır e, çalışıyorsunuz?
Aa, Birleşmiş Milletler'de şu an üç sene oldu.
Üç sene oldu.
Aynen. Evet. Buraya geldim eğitim almak için. Ondan sonra Kenya'ya tekrar dönmek istedim. Ondan sonra yani böyle oldu. Buraya geldim. Eğitim, kalite bir eğitim aldım. Ve derslerim çok iyidir. Öğretmenlerim çok iyidir. Danışmanım çok iyidir.
Tebrik ediyorum.
Evet, yani kolayca bir şekilde yani eğitim aldım.
Türkçeyi de kolay öğrendiniz.
Evet, öğrendim yani.
Ama siz başarılı bir öğrenciydiniz demek ki.
<laughs> Aa, böyle diyebiliriz ama bence aa, hocalarım çok iyidir gerçekten, çok iyidir.
Evet. Maşallah. Hem de mütevazisiniz. Hocaları da es geçmiyorsunuz yani.
Bu eğitim yani şu an mesela böyle aa, çalışıyorum orada ve faydalı görüyorum yani bu eğitimden o iş buldum, böyle inanıyorum.
Evet.
O yüzden faydalı görüyorum ve her yani her gün çalıştığım aa, ne öğrendim kullanabilirim yani.
Yani Türkiye'de almış olduğunuz eğitimin sonrasında kariyerinizde, meslek hayatınızda size büyük katkı sağladığını duymak bizi çok mutlu ediyor tabii. Mezun formu için geldiniz değil mi?
Evet, için geldim.
Nasıl buldunuz formumuzu?
Aa, çok faydalı gerçekten. Çok insanla tanıştım aa, bugün ve dün ve yani networking yaptım. Evet ve çok öğrendim gerçekten. Evet, çok iyidir.
En hoşunuza giden oturum hangisi oldu? Paneller vardı ya.
Evet.
En, en çok hangisini beğendiniz?
Um, hmm, birinci panel.
Teknoloji hakkında onlara konuşuyordular.
Teknoloji. Hmm.
Ve şu an Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu çalışıyorum. Ve o benim ekip şey teknoloji bakıyoruz, çok fazla bakıyoruz. O yüzden hoşuma çok gitti yani. Evet.
Çok iyi. Teknoloji oturumunda Dijital Dönüşüm Ofisi Başkanımız konuştu. Doktor Ali Taha Koç. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığına bağlı bir dijital dönüşüm ofisi var. Onun başında.
Hı hı.
Sağ olsun bizi kırmadı geldi.
Çok duygulandım. Ve evet çok beğendim yani.
Filmleri beğendiniz mi? En çok hangi filmi beğendiniz?
Birinci olan um, şey boyu, hayat boyu onu.
E, Nimetullah Hoca'nın.
İşte aynen, aynen, aynen.
Peki program başlarken ilk gösterdiğimiz film vardı.
Evet.
Hani öğrencilerin bebekliklerinden mezun olana kadar.
Hı hı.
O nasıldı?
Aynen, aynen. O çok iyidir gerçekten ve sanki hayatım görüyordum, yani izliyordum gerçekten. Böyle nasıl geldim buraya? Hiçbir şey bilmiyordum o zaman da. Türkiye hakkında çok fazla bir şeyler bil- bilmiyordum. Ya yeni bir yere gidiyor, geliyorsun ve yeni dil öğreniyorsun. Biraz zor oluyor. Yani kendine ifade edemiyorsun.
Ama şey güzel değil mi?
Gibi gibi. <laughs> Evet.
Öğrencilerin işte bebeklikleri, öğrencilikleri, üniversite hayatları, sonra işte meslek sahibi oldukları zaman.
Mhm. Mhm. Aynen. Evet, çok güzel.
O filmin senaryosunu ben şey yaptım. Güzel olmuş.
<laughs> Çok güzel, çok beğendim.
Güzel.
Çok teşekkür ederim.
Te- teşekkür ederim. Beni de e, istihdam edebilirsin yani bu prodüsörlük işinde. Sana senaryo yazabilirim. İlk öğrenciden mezunumuza kadar e, Türkiye burslarının serüvenini görmüş olduk anladığım kadarıyla. Öyle değil mi? İlk e, Türkçeyi çok bilmeden Türkiye'ye gelip işte TÖMER'de birinci sınıfta olan bir öğrencimizle oturduk, Muhammed'le. Sonra lisans e, okuyan bir öğrencimizle oturduk İstanbul Üniversitesi'nde tarih ve gazetecilik okuyan. Az evvel e, doktora yapan bir öğrencimiz vardı Mısır'dan ve Kenya'dan bir mezunumuzla. Dolayısıyla Türkiye burslarının her seviyesinden öğrencilerle farklı coğrafyalardan bir araya gelmiş olduk. E, teşekkür ederim. Çok güzel bir plan. E, bana da aslında Türkiye burslarının e, ne anlama geldiğini güzel bir şekilde anlatmış oldunuz. E, yani giriş, gelişme, sonuç gibi. Heybe T V'nin yaptığı çalışmaları ben çok önemsiyorum. Güzel içerikler çıkartıyorsunuz, güzel işler yapıyorsunuz. Bu videoyu da heyecanla, sabırsızlıkla bekliyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum beni e, davet ettiğiniz için. Hem konuk hem ev sahibi gibi güzel bir formatta. Mezun formumuzun sonunda Türkiye burslarının e, tüm veçelerinde öğrenci arkadaşlarımızla, mezunlarla beraber görme imkanı yakalamış olduk. Teşekkürler.
Biraz heyecanlıydım eee, ve çok iyiydi. Başkanla ilk defa böyle bir sohbetimiz oldu ve güzeldi yani.
Konuşmasıyla her ne kadar benim nizami olduğumu, çok ciddi bir şekilde oturduğumu söylese de başkanlar konuşunca çok rahattım hakikaten. Ama başlangıçta çok heyecanlıydım. Ama güzel geçti. İyi ki de böyle oldu.
Başkanla sohbetimiz resmi olduğunu düşündüm ama gerçekten çok keyifli ve samimi bir şekilde geçirdi.
Onu çok ciddi olmasını bekliyordum ama aslında çok eğlenceliydi.
Evet.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk hocam. Çok memnun oldum.
Sağ olun. Güzel bir e, içerik oldu. Kanala abone olsunlar. Like atmayı aşağıdan unutmasınlar. Kanala da buradan haber olsunlar.